Sevgili izleyiciler, ister bayan olun ister erkek. İşte tüylerle sorunumuz varsa ve bu tüylerden en kolay şekilde kurtulmak istiyorsak. Bu arada cildimiz zarar görsün istemiyorsak, cildimiz canlansın, hatta bakterilerden kurtulsun istiyorsak, hava alsın ve güneşin etkilerinden de kurtulmak istiyorsak ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? İşte Nano Borvit'in bu muhteşem tüy dökücü kreminden ve çok daha ilginci tüyleri azaltan spreyinden faydalanıyoruz. Ve bu ikili seti sadece ve sadece sevgili izleyiciler bu reklam spotları içerisinde ararsanız aşağıdaki numaralardan bizleri düşürmeniz halinde çağrı dahi bıraksanız sizlere 59 liraya gönderiyorum. Nasıl uygulanacağını da sevgili izleyicilerimize anlatalım. Birazdan kampanyayı başlatacağım. Ondan sonra Mehmet Bey'den de teknik bilgileri alacağım. Önce sevgili izleyiciler bu tüy dökücü kremimiz.
Bu tüy dökücü kremi bir parça alıp tüylerimizin dökülmesini istediğimiz kısma, evet, kol bölgesine uyguluyoruz.
Şimdi kol bölgesine uyguluyoruz.
Masaj yaparak dairesel şekilde yediriyoruz.
Yediriyoruz.
5 dakikada kadar
5 dakikalık bir süreçte bu tüylerden kurtulacağız. Sonra bu tüylerden kurtulup pırıl pırıl cildimizde göreceğiz inşallah. Sonra da bu tüy azaltıcı sprey, bu çok ilgimi çekti.
omuz bölgesine.
Omuz bölgesi mi?
Evet.
Omuz bölgesi oradan gözüküyor mu? Kameraya yalnız ters düştük gibi.
Birazcık yok yok gözüküyor.
Şuradan görüyor değil mi kameramız?
Gözüküyor.
Tamam ha, açımızı alalım da çünkü halkımız da görsün.
Hı hı.
Çok güzel de bir kokusu var, bana buraya kadar geldi. Omza da uyguladık. Başka hangi bölge, herhangi bölge uygulayacak mıyız?
Bir de enseye.
Enseye de başla sen yapmaya. Biz o arada Mehmet Bey'le çünkü teknik bu Ar-Ge çalışmalarını falan konuşacağız. Çünkü şimdi deminden beri şunu söylüyorum. Yani biz bor dediğiniz zaman dünyadaki bor rezervlerinin %79'u Türkiye'de çıkıyor.
Bugün bir borvit tüy dökücü krem olarak baktığımızda piyasadaki tüm dezavantajları biz dikkate aldık. Bilim adamlarımız bunları geliştirdi. O sorunları gidererek ortaya koyduk. Yani ne yapıyor bu ürün pratik olarak? Bir, 5 dakika içerisinde tüylerin tamamını alıyor. 2, cildi daha nemli ve daha parlak yapıyor. Üçüncüsü, tüylerin tüy azaltıcı spreyiyle daha geç çıkmasını bu sağlıyor.
Evet, evet.
Artı ciltte kızarıklık bırakmıyor. Cildi tahriş etmiyor. Cildi çok güzel pamuk gibi bir hale getiriyor. Nano Borvit kremimiz bizim sadece ciltte, yani yüzde tüy dökücüden bahsediyoruz. Sadece yüzde kullanılmıyor. Onun dışında erkek ve bayan her bölgede çok rahatlıkla kullanılan ürünümüz.
Banyoda olsak direkt zaten banyoya gir, suyunu dök, durulan. İşte görüyorsunuz alıyor.
Çok kolay bir şekilde.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Hiç konuşacak hiçbir şey yok. Şu anda deride bir renk değişme olmadığını ben buradan görüyorum. Artık kameralar bizden daha iyi görüyor Mehmet Bey. Bakın mesela şu anda bir terslik olsaydı kabarma olacaktı, kızarma olacaktı, kılı alamayacaktın.
Şimdi yıkayalım.
Şimdi sevgili izleyiciler, şu anda tabiri caizse sinek kaydı tıraş olmuş gibi. Hiçbir şey yok. Şu anda teni tamamen bebekken doğduğu şekle geldi. Renkte herhangi bir değişiklik yok. Kızarma olup olmadığını ona sormuyorum ben. Sadece sana soruyorum. Herhangi bir acı veya rahatsızlık hissi var mı? Yanma var mı?
Hayır. Hayır, hiç öyle bir şey hissetmiyorum.
Hissetmiyorsun.
Evet.
İşte şimdi onu da bakın spreyi sıkıyoruz. Görüyorsunuz. Bu da tüyleri çok ciddi oranda azaltıyor. Ciddi oranda azaltıyor ve tüylerinize yavaş yavaş bay bay diyorsunuz. Hoşça kal diyorsunuz.
Omuzda ve ensede. Mesela şimdi enseyi de alırız.
Omza bak, omza bak.
Mesela birçok insan ensesinde de kullanabilir.
Sen de iyi kaslıymışsın ha, iyi çalışmışsın ha maşallah.
Bakın şimdi ensedeki tüyleri alıyoruz.
Bir ense tıraşını göreyim bakayım. Al şunu bir ense tıraşını göreyim. Hani böyle muhabbetler vardır ya.
Evet.
İşte omuzda, ensede herhangi bir tüy dahi kalmadı. Tüy dahi kalmadı. Bakın şuraya da bakın. Burası da hiçbir şey kalmadı. Görüyorsunuz. Ciltte de renkte de herhangi bir değişiklik yok. Muhteşem bir ürün çıkartmışlar. Bu ürüne vesile olmak benim için de ayrıca bir onur vesilesi oldu. Şimdi dedik şu anda Borvit'in, bu Nano Borvit'in bu tüy dökücü kremi ve tüy azaltıcı spreyi, tüyleri daha geç çıkartan ve azaltan spreyi, ikisi ikili set halinde 120 lira değil, sadece ve sadece 59 lira. 0216 270 0777 0216 0777 çağrı dahi bırakmanız yeterlidir. Siz inşallah numaramızı düşürürsünüz. İki setten fazla vermiyorum. Bunu da söyleyeyim çünkü Mehmet Bey'le öyle bir anlaşmamız oldu. Sağ olsunlar kırmadılar. 59 liraya bu seti yollayacaklar. Hem de 59 liranın dışında herhangi bir ücret ödemeyeceksiniz. KDV, kargo hepsi dahildir buna. Kurumsal bir şirket. En ufak bir sıkıntınız olduğunda muhatap bulabileceğiniz. En azından bir internete girdiğinizde, bor yazdığınızda, Nano Borvit, tüy dökücü dediğinizde tek kalem çıkacak firmadır. Başka muadili yok. Tüm telif hakları bu Türk şirketine aittir. Biz de onlarla onur gurur duyduk. Araştırma yapan bilim adamlarından oluşmuş bir ekip. Ve biz de bu vesileyle öncelikle halkımız bunu kullansın dedik. Cüzi bir rakamdan size tanıtım maksatlı yolluyoruz. İnşallah sizler de numaramızı düşürüp ürünümüze sahip olursunuz. Güle güle kullanın. Tüylere son, zorla değil artık borla tüylerden kurtuluyoruz.